Yedinci mesele. Kur'ân'da zikrolunan دَحٰيهَا yeri iskana hazır hale getirmek için yumurta biçiminde yaydı. Ve سُطِحَتْ yer yayılıp iskana hazırlanmış. Ve فَرَشْنَاهَا yeri döşeyip düzenledik.
وَتَغْرُبُ الشَّمْسُ فِىعَيْنٍ حَمِئَةٍ.
Nihayet batıya ulaştığında güneşi adeta kara bir balçıkta batar vaziyette buldu. Ve emsalleri gibi bazı ehl-i zahir tağlit-i ezhan için onlarla temessük ederler. Lâkin müdafaaya biz muhtaç değiliz. Zira müfessirîn-i izâm ayatın zamairindeki serairleri izhar eylemişlerdir. Bize hacet bırakmamışlar. Fakat bir dersi ibret vermişler ve sermeşk yazmışlar.
فَهَيَّجُوا لِلْبُكَاءِ وَهَيْهَاتَ ذُو رَحْمٍ يَرُقُّ لِبَكَائِي.
Fakat benden önce ağladılar. Ağlamak için beni heyecana getirdiler. Benim ağıtlarıma acıyan merhamet sahipleri nerede? Malûmdur. Malûmu ilâm bahusus müşâhed olursa abestir. Demek içinde bir noktayı garabet lazımdır. Ta onu abesiyetten çıkarsın. Eğer denilse bakınız nasıl arz küreviyeti ile beraber musattaha ve size mehd olmuştur. Denizin tasallutundan kurtulmuş. Veyahut nasıl şems istikrar ile beraber tanzim-i maişetiniz için cereyan ediyor. Veyahut nasıl binler sene ile uzak olan şems ayn-ı hamiede gurub ediyor. Maani-i ayat kinayetten sarahate çıkmış oluyor. Evet, şu garabet noktaları belagat nükteleridir.